Günaydın. Muzaffer ben. Nordic Baklava kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ormandan güzel bir yer bulup güzel bir manzarayla yemeğimizi pişirelim, tatlımızı yiyelim, kahvemizi içelim ve iyice keyif alalım. Hadi başlayalım. Yaklaşık 25-30 dakikadır yürüyorum. Yürüdüğüm yol ismi Upplandsleden. Anlatacağım size şimdi. 500 kilometre yürüyüş yoludur. Uppsala'da başlar. Dalaälven, Älvkarleby'de bir şehirde biter. Yani kuş yolu alsan 120-130 kilometre olur. Ama göl, nehirler, araba yolları falan olduğu için bu yürüyüş yolu 500 kilometredir. Tüm yol boyunca işaretlenmiş bir yol. Manzaralardan keyif alırlar. Çadır gibi bir evler var. Rüzgar evleri diyorlar. Orada bir iki gece kalabilirsin ücretsiz. Ondan sonra mangalını yapabilirsin, piknikini yapabilirsin. Yaz geldiği zaman göllerde yüzebilirsin. Çok insanlar geliyor bu yolu yürümek için, doğanın içinde. Çok keyif verici, huzur verici bir yürüyüş. 45 dakika, 50 dakika yürüdüm. Yaklaşıyoruz gibi. Göl sol tarafımda. Güzel bir yer bulacağım şimdi. Burası nasıl? Fena değil. Daha güzel bir yer bulacağımıza inanıyorum. Aramaya devam. Göle biraz fazla yaklaştık. Hemen aşağıda. Ben biraz daha yüksekte olmak istiyorum. Tepede. Ha, bakalım burada nasıl geçeceğiz şimdi. Zar zor geçtik. Nasıl çıkacağız buradan anlamadım ki. Bu yoldan gidiyorum da çıkış var mı yok mu onu bilmiyorum. Bayağı da bir tehlikeli, taşlar çok yaş. Her yan çok kaygın.
Kayarsam bayağı fena yaralanırım. Azıcık bir tepeye çıktık. Nefes nefese kaldım. Bu yer fena değil ama tam istediğim bir yer değil. Ağaç evi var. Herkese açık. Aslında manzara da süper. Çok güzel bir manzara. Ben gidip bakayım başka yer var mı? Evet, geldik. Manzara süper. Yükümü almam lazım. Direkt ateşi yakalım. Ben benim portatif mangalı hazırlayayım. Odun bulmak lazım. Yağmur da başladı yavaş yavaş. Uzun süreci de bir et güveç yapacağım. İsveç'isi ismi kalops. İçinde et, et suyu, havuç, soğan iyice kaynayacak. 2,5 saat, 3 saat. Onun için ateş hemen alevlensin. Ben yemeğe başlayacağım. İlk önce et suyumuzu kaynatalım. Bunları büyük parçalar keseceğim. İyice renk vermem lazım. Ondan sonra diğer malzemelerimi katacağım. Şimdi azıcık un ekleyeceğim. Ondan sonra et suyu da kaynadı. Et suyu ekleyeceğim. Ondan sonra 1,5-2 saat bekleyeceğiz kaynasın diye.
Şimdi buna azıcık baharat ekleyeceğim. Bilmiyorum ama Türkçesi nedir? Göstereceğim size. Baharatlar şöyle. Yaprak, nejlika, İsveççesi nejlika, kryddpeppar, lagerblad. Bunları atıyorum. Azıcık soya renk versin diye. Tuz. Şimdi yemek pişiyor. 2 saat sürecek. 2 saat, 2,5 saat falan. Ben de kahvaltı yemedim. Onun için ben biraz ekmek bir de yağlı et getirdim. Onu pişireceğim şimdi. Dün akşam evde hamur yaptım. Onları getirdim. Yeni pişirilmiş ekmek. Üstüne de biraz yağlı et. Bir de bal. Yemek 1,5 saatten beri pişiyor. Havuçları koymak zamanı geldi. Tüm gölün ismi Ekoln. Uppsala'nın güneyinde kalıyor. Bu göl ta Stockholm'a kadar yani denize çıkıyor. Komple burası kışın buz tutuyor. Bazıları çadır kurup patent kayıyorlar. Buz balık tutuyor. Bir adada kalmıştım. Arkadaşım gelip beni tekneyle bırakmıştı. O ada, o ada işte. Eti ya pilavla ya patates ya da patates püresiyle yiyebilirsin. Ben bugün patates püresi yapacağım. Yemeğin yanına bir tane de salata tabii ki de. Tuz, pul biber, azıcık da kurutulmuş maydanoz, zeytinyağı, limon. Şöyle çekeyim.
Yanına bir tane Guinness. Şerefe. Şerefe. Evet arkadaşlar. Yemeğimizi bitirdik. Siyah Guinness biramızı içtik. Doyduk ama tabii ki de tatlı için de yer var. Onun için tatlıya başlayalım. Ondan sonra yavaş yavaş toparlanmaya başlıyorum. Bunu ısıtıyorum şu an. Bir dakika kaldı. Ondan sonra tatlıya başlıyoruz. Bunun ismi Vofla. Crepes gibi bir şey. Kremalan bir de reçelle yeniyor.
Toparladım. Ev yolu. 45-50 dakika yolum var arabama. Yeri beğendim. Yemeği, tatlıyı, kahve içmeyi unuttum. Neyse boş ver. Bir dahaki sefere. Keşke çizmelerimi giyseydim. Yarı yola geldim. Geldim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Eğer gördüğünüzü beğendiyseniz abone olun. Pazar günü görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar hepsi Nordic Baklava'dan size.